Saatlerimiz 00.41'i gösteriyor. Takıntılarımız, bir diğer ifadeyle, doğru mu ifade ediyorum? Takıntılar, korkular, kaygılar, fobiler. Evet, çoğu zaman günlük hayatı yaşanmaz kılıyor. Kişinin fobisi seyahat etmesini, hatta sosyalleşmesini engelliyor. Psikologlar fobilerin tedavisinde artık yeni bir yöntem kullanmaya başladılar. Sanal gerçeklikle fobilerin tedavi edilebildiği belirtiliyor.
Kedi, köpek, yükseklik, iğne. Onlarca farklı fobi çeşidi var. Hepsi de kişilerin hayatını olumsuz yönde etkiliyor.
Gelişen teknolojiler her geçen gün sağlık alanında yeni devrimler yapmaya devam ediyor. Günlük hayatı çekilmez kılan onlarca fobi sanal gerçeklik ile kolayca tedavi edilebiliyor.
Danışanlar sanal gerçeklik gözlüğüyle normalde yüzleşmeleri mümkün olmayan fobilerle yüzleşiyor.
Fobi duyduğumuz nesneye karşı bizim aslında terapide yapmak istediğimiz şey kademeli bir duyarsızlaşma sağlamak. Biz de bununla başa çıkabilmek için VR gözlük kullanmaya başladık. Son derece de etkili olduğunu görmeye başladık danışanlarımızdan.
Danışanın hangi alanda korkuları varsa sanal gerçeklikle o ortam oluşturuluyor. Örneğin yükseklik korkusu olan bir danışan için simülasyonda gökdelen görüntüsü yansıtılıyor.
Evet, şu anda yüksekliğimizi oldukça arttırdık. Bir gökdelenin tepesindeyiz. Yavaş yavaş aşağı doğru bakmayı çalışacağız.
Uzmanlar tedavideki en önemli adımın fobilerden kaçınmamak ve üzerine gitmek olduğunun altını çiziyor.
En önemli şey kaçınmaların aslında fobiyi beslediğini unutmamak lazım. Kaçınmanın ne kadar kaygıları, fobiyi besleyen bir durum olduğunu fark ediyoruz. Dolayısıyla bizi izleyenler kendilerinde eğer kaçınma, işlevselliklerinde bozulma fark ediyorlarsa mutlaka bir uzmana başvurmalarını öneriyoruz.